Evet arkadaşlar, yine bir deneme çözümüyle karşınızdayız. Birinci sorudan başlayalım. Şimdi burada boşluk doldurma sorusu vardı. Bize diyor ki bu parçada numaralanmış boşluklara düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Arkadaşlar boşluk doldurma sorularını çözerken önceki ifadeler ve boşluğun devamındaki ifadeler bizim için çok önemlidir. Çünkü bize ipucu veren kısımlardır. Başlayalım. Tarihi bir bilim olup onu arkadaşlar boşluk vardır. Olaylar ve şahsiyetler bir takım. Arkadaşlar burada onu meydana getiren, bakın tarihi bir bilim olup onu meydana getiren olaylar ve şahsiyetler bir takım belgelere dayandırılarak verilir. Ancak bugün bu belgelerin de birer yorum olduğu, onların da birbiri tarafından yazıldığı için diyor ki gerçekleri tam olarak yansıtmadığı düşünülmektedir. Sanat eserleri gibi tarih de diyor ki bir yorumdur ve bu yorum devrim şartlarına ve yorumu yapan diyor ki kişilere bağlıdır. Tarihteki olayların oluş tarihleri her tarihçi tarafından, arkadaşlar oluş tarihleri, şimdi bu kesin değil midir? Bakın. O zaman oluş tarih, tarihteki olayların oluş tarihleri her tarihçi tarafından bilindiği halde diyor. Bunu tam tersini, tamam kesin olarak bilindiği halde bunun tam tersini söylüyor. Bunların nasıl olduğu, şartları, gelişmesi, sonuçlarının ilgili ülkelere etkisi değişik tarihçiler tarafından nokta nokta demiş. Aynı tarihi olay diyor ki ya da şahsiyeti konu alan edebi eserlerde yorumları birbirini ne diyor? Tutmamaktadır. Ha, bak bu bana ipucudur. Arkadaşlar farklı şekillerde yorumlanmaktadır. Bakın tutmamaktadır diyor. O zaman bak bu bana ipucu değil midir arkadaşlar? Farklı şekilde o zaman birbirini tutmamakta diyor. Farklı şekillerde demek ki nedir? Yorumlanmaktadır. Bakın bunlara baktığımızda meydana getiren olaylar ve şahsiyetler, meydana getiren olaylar ve şahsiyetler, bunu getirebiliriz. Sonra kesin olarak bilindiği halde diyor. Buraya ikiye getireceğiz bunu. Bu boşluklara dikkat ettiğimizde, ipuçlarına dikkat ettiğimizde cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Adana oluyor. Evet.